Yeryüzüne inen Hazreti Adem ve Havva'nın çocukları çoğaldı. Onlardan çocuklar ve torunlar dünyaya geldi. Yeryüzüne dağıldılar, ülkeler kurdular, şehirler yaptılar. Çağlar birbirini kovaladı ve zamanla insanlar kendilerini yaratan, yeryüzündeki ve içindekilerini kendi hizmetlerine sunan Allah'ı unuttular. Elleriyle yaptıkları putlara tapmaya başladılar. Ağaçtan, topraktan ve taştan yaptıkları putları Rab edindiler. İnsanlar Allah'ı unutunca kötülükler, hırsızlıklar çoğaldı. Allah insanları doğru yola çağırmak için bir peygamber gönderdi. Bu peygamberin adı Nuh Aleyhisselam idi. Nuh peygamber kavmine gelerek ey insanlar dedi. Önünde secde ettiğiniz bu putları kendi ellerinizle yaptınız. Size taştan, odundan bir fayda erişmez. Ey kavmim, sizi yaratan ve verdiği bin bir nimetle mutlu eden, yeryüzünde güvenle gezmenizi, ekip biçmenizi, avlanmanızı, geçiminizi sağlayan Allah'ı tanımalı ve ona kullukta bulunmalısınız. Sizi var eden O'dur. Ona tüm kalbinizle inanın ve ibadet edin. Ona eş koşmaktan sakının. Doğrusu ben size Allah'ı tanıyasınız diye sesleniyorum. Bu uyarılarımı herhangi bir çıkar için yapmıyorum. Beni dinleyin ve bana uyun. Nuh peygamberi dinleyenlerden bazısı kuşkusuz bu dosdoğru bir sözdür dedi. Canı olmayan, elini kolunu kaldıramayan bu putlar yaratıcı olamaz. Bazı ise hayır hayır diye itiraz etti. Bizim tanrılarımız hakkında böyle konuşamazsın. Onları asla terk etmeyeceğiz. Hazreti Nuh'un sözlerine temiz yürekli insanlar inanmıştı. Ona uyarak putları terk ettiler ve Allah'a ibadet etmeyi öğrendiler. Kibirli zenginler ve ileri gelenler ise sen de kim oluyorsun? Fakir ve sıradan biri bize nasıl öğütte bulunabilir? Seni dinlemiyoruz diye karşı çıktılar.